Merhaba arkadaşlar. Bu, bu videoda size parkur yapmayı öğreteceğim. Bazı şekilde parkur değil, lav, lavlı ve tuzak kapısıyla yapılan kısa bir tane e, parkur. Hadi, hadi başlayalım. Bunu arkadaşlarınızla e, yapabilirsiniz eğlenceli bir şekilde. Sandıkları korumak için eğlenceli bir yöntem olabilir. Başlamak istiyorum. Hadi başlayalım. İlk malzememiz tuzak kapısı. İkinci malzememiz lav. Sadece bu kadar malzemeyi kullanarak e, kısa sürede bu, bu parkuru yapabiliriz. E, şu şekilde yapılacak. Şunları bırakayım. Şunları şöyle koyuyoruz. Bir kırayım. Ve bunları ilk önce bu şekilde istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Sonra bunu yan koyuyoruz. Sonra düz. Sonra yine yan. Sonra hepsini açıyoruz. İşte bunu bu şekilde yapıyoruz. Sonra bunların bu blok altını kazıyoruz. Bu tuzak kapıları yanmadığı için altına lav koymamızda hiçbir sorun yok. Ben, ben burayı sizin için keseceğim. Arkadaşlar burayı ben kazdım. Kesmiştim. Lavları işte bu şekilde koyuyoruz. Ben burayı yanlış koydum. Bu lavı böyle yok ediyorum. Ateşli bir parkur oldu. Ee, sonra buraya biraz blok koymamız gerek. Yoksa nasıl çıkabilir ki? İşte parkur yapacaksınız. Arkadaşlarınızla bu yanlardan ve şuraya zıplarken düşme olasılığı olduğu için e, te, e, çok zor bir parkur sayılmaz ama yine de eğlenceli bir parkur. Videomuz burada son buldu arkadaşlarımız. Görüşürüz. Bundan sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.